Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox Bee Swarm Simulator oynuyoruz. Bugün sizlerle kız güncellemesini göstereceğim, tanıtacağım. Açıklamada detaylarını görebilirsiniz. Bu videoda sadece kutularını açacağım. Kutuların içinde ne olduğunu göstereceğim. Bunu part part olarak video çekmeyi planlıyorum. O zaman iyi seyirler. Birinci kutumuzdan başlayalım. O zaman hemen burada Base'e geliyorsunuz. Tabi görevleri yaptıktan sonra ben şimdi lig 6 görev yaptım. Ve yanımda Enes var. Enes'le beraber göreceğiz. Şimdi 3. kutudan başlıyoruz. Basıyorum E'ye. Bastım. Ve neler çıktı? Balon çıktı. Şurada görebilirsin. Görebiliriz. Pink balon. Pembe balon çıktı. 3 tane blue çıktı. 10 tane snow kar çıktı. 10 tane fasulye şey çıktı zelim. 10 tane şey çıktı. 2 tane sudan verdi. Bu iyi. Biriktirebiliriz. Aa bak bir tane daha verdim. 3 tane de red verdi. Güzel diyebiliriz. Sıradaki dördüncü yer hemen ticket yerinin yanında. Merak etmeyin. Üçüncüyü aldıktan sonra eksilmiyor. Yani 4'ü, 5'i, 6, yani 12 yapsanız böyle 12'ye kadar kutuları açabilirsiniz. Yani eğer bunu da bilgilendireyim dedim. Şimdi dördüncüyü açıyorum. Oo, bu güzel. Bu güzel verdi. 3 tane şey verdi, 10 tane. Oha bak bunu bilmiyordum. 4 tane 5 tane. Bayağı bir güzel verdi. Bu dördüncü görevi. Hemen şuna basalım. Bakalım kaç para verecek. 2 milyon verdi. İdare edebiliriz. Şimdi 5. yere gidiyoruz. Aa bak, görevi tamamlamışım. 2 kere S aç diyordu. Hemen bunu da görevini S yapalım. Alalım. Bir tane sonra Star Zeli verecekmiş bize. Aa, kırmızı balon verdik. Güzel. Bakalım görevine hem. Bir tane de present verdi. Bakalım onu kime vereceğiz. Ben yanlışlıkla bak burada katalogdan iki tane daha bir şey al diyor burada görevde. Burada Snow Bear yani Snow Sea'yi öldür diyor. Present 250 10 satılıyor. Bir kere alabilirsiniz. Ben bir kere aldım. Yarın falan güncellenir mi bilmiyorum. Enes nereye kaybolduğunu da bilmiyorum. Böyle paketler var. Mesela bunu aldığınızda bunu veriyor, bunu veriyor. Yani böyle mesela en iyi paket bu. Bir tane Mystic Egg veriyor. Gifted. Sonra Snow Tree veriyor. Onu bilmiyorum. Bunu veriyor. Bu çok iyi. Bir de 100 tane portal bir şey veriyor işte. Ama bu da güzel. Bayağı bir boost yapıyor petimize.
Ve buradan ben yanlışlıkla şunu bir kapatsam. Yanlışlıkla buna bastım. Bunları verdi. Mi mi bilmiyorum ama iyi denilebilir. Sonra bir sürü böyle present vererek açabilirsiniz. Onnet'in görevi falan daha gelmedi. Açıklamada açıklama yaptı oyun. Hemen şuradan size şey göstereceğim. Ağacın sırasına çıktığımızda, içine girdiğimizde iki tane fizik hediye karşılıyor. Üçer birer tane verdi. Şimdi ikinci easter egg yani adam bak bundan almış, güzel. İkinci yerimize geçelim. Hemen buraya geliyoruz. Hemen yanına ev gibi yer olmuş zaten burası da. Bunun arkasında bir tane hard wax var. Yani mum. Hard zor mum var ve yeni eşyalar geldi. Su geldi, bir de bu geldi. Bunu sanırım diktiğinde kırmızı bölgelerde daha iyi iş yapıyor. Onda çapa gibi bir sistem daha iyi alet denilebilir. Redciler ya da blue'cular için bu iyi bir şey denilebilir. O zaman 5. kutumuzun yanına gidelim. Hemen şuradan gidiyoruz. 10. bölgede şurada, ha, güzel ile güzel ile. Adına yazdım bir yere. 5. hediyemiz de burada karşılıyor bizi. Yeni bir market geldi. Ona da birazdan bakalım. Şimdi hatta bakalım. Buradan E'ye basıyoruz. Bakalım neler çıktı. O diamond mı siz? O ne? Ha, white balonmuş. Öyle dedim, egg mi verdi? Şaşırdım. Bu da iyi. Balonlar verdi bir şeyler. Trail, white balon. Ticket verdi. Ha, doğru. Ticket çiçeği verdim. Gold egg vermiş. Aa, bak bak. Egg verdi dedim de o beyazı diamond sandım. Gold şey vermiş. Buradan da şey alabilirsiniz. Adam neyi almış? Bunu almış. Bakalım. Hard 5 tane hard biriktirmiş, helal olsun. Ben daha kendiyi aldım yani. Zor arkadaşlar, zor. Ben bunu almayı planlıyorum ama şu toksik şeyi nasıl yapabilirim onu bilmiyorum YSS'yi. Buradan da şöyle içinizde gösterebilirim. Hadi o zaman devam edelim. 6. yere geçmeden önce buranın üstünde bir şey var. Tabi buradan devam ederseniz aylar var. Gece olunca buradan gelirsiniz. Star Jelly alabilirsiniz. Ben şuradan atlayabilirsem güzel güzel. Buradan da 11. hediyeye geliyoruz. Ama benim 6 tane açık. Daha 11'i tamamlayamadım. Burada bir tane çiçek veriyor. Burada bir tane zar veriyor. Orada bir tane zeli veriyor. Zeli. Hemen 6. hediyemize gidelim. Bu arada içindekiler çok güzel. Ben bunu niye açamıyorum hala onu anlamadım. Geceleyin açabiliyorum sanırım. Onu da birazdan bu gece olunca belki bakabiliriz. Oh oh oh, epic epic bu. Rare'mış, rare'mış. Hemen bunu kırmam gerekiyor. Bayağı iyi, bayağı iyi. Görev var bunun.
Ne göreviydi? Real şey. Snowberry değil. Bu da değil. Neyin göreviydi ya? Ha, bunun. Rare mıydı? Rare mi istiyor? Aynen öyle. Ama buraya rare istemiyor. Bakalım ne çıkabilir? Ne çıkacak onun da istiyorum. Bir dakikada 2 milyon vurabilir miyim? Tabii ki de. Arda bunu başarabilir. İnanıyorum kendime. Zaten bir iki saniyede 500 milyon vuruyorum. Hadi bakalım, 1 milyon oldu. Son 1 milyon 500. Şu Fuzi bir çalışsa keşke. Fuzi bir çalışsa. Fuzi bir çalışsa keşke. Halen 1 milyon kaldı. Babaannem baskına geldi. Son anda kurtuldum. Kurtarıldım. Oy, yüreğime iniyordu. Neyse, burayı görmediniz sayın, duymadınız. Ve 20 saniye kala bitirdim. Neler verdi? Çok da bir şey vermedi diyeceğim de aynen öyle. Çok da bir şey vermedi. Bu ne? Oo, çok büyüyor. Neyse, bununla uğraşamam ben. Benim işlerim var. Ve Kayan Yıldız bana şey oldu. 4'ü de açtık. 5. 6. neredeydi? Ben onu bulmuştum az önce. Burada değildi. 6. yukarıdaydı mı? Dur bir yukarıdan bir bakabilirsem. Allah Allah. O 5 de 6'yı ben nerede gördüm ya? 10 var burada. Ha, burada Emerald Gift. Emerald Gift. Bakalım bunun içinden beklentim fazla. Bundan yeşil mum gelebilir. O zaman E'ye basıyorum ve görüyoruz. Bakalım neler çıktı. Aynen öyle dediğim çıktı. 10 tane şey verdi, 26 oldu. Bir tane toksik terat verdi, güzel. White balon verdi. Dur geri kalanını. Mum verdi. Mum verdi. 5 tane şey verdi. Bubble light verdi. Buradan onu görebilirsin de devam ona bir bakacağım. Toxic Wax verdi. Bu güzel. Neon Berries verdi. Onu da göstereceğim. Bakalım. Onu bak merak ettim. Bubble vermiş. Mystic Mist. O level 8 bayağı bir şey veriyorum. Bu güzel. Bu güzel. Nelere takılıyor? Her şeye takılıyor sanırım. Ha, enerji şeylerine takılıyor sanırım. Neyse arkadaşlar, sonra ben takarım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Açıklamayı mutlaka okuyun.